ideCAD Statik'ten aktarılan metraj verilerini A M P içinde açmak için proje yöneticisinden bir proje açılır. Yaklaşık maliyet hesabı tıklanarak boş satırın üzerinde sağ tuşa basılır. Açılan sağ tuş menüden ideCAD Statik uygulamasından beton metrajı al seçilir. Daha önce ideStatik'ten export ettiğimiz metraj dosyası seçilir. Aktarılacak poz numarasında e, kullanılan B S otuz beton sınıfının ilgili pozu bulunur. B S otuzu seçtik. İleri diyoruz. Metraj verileri okundu. Bundan sonra e, istediğimiz malzemeleri seçip aktar diyoruz. Seçtiğimiz e, beton poz numarası altında e, betona ait yaklaşık maliyet hesabı oluşturulmuştur. Tekrar bir proje açıyoruz. Yaklaşık maliyetten demir metrajını tıklıyoruz. Sağ tuşa basarak ideCAD uygulamasından metraj verisi alı işaretliyoruz. Yine e, ideStatik'ten export ettiğimiz aynı veri tabanı dosyasını seçiyoruz ve ileri tıklıyoruz. Demir metrajı alındı. Aktarı tıklayarak demir metraj tablosunu oluşturuyoruz. Demir metrajının yaklaşık maliyeti oluşturuldu. Burada e, düz, ilave, boyuna donatı, pilye gibi e, tüm e, donatıların, projede kullanılan tüm donatıların e, katlara göre e, sıralaması, e, adeti, boy, toplam boyu e, ve diğer parametreleri e, ideStatik'ten otomatik olarak e, yüklenmiştir. Son aşamada tekrar proje yöneticisine girip bir proje açıyoruz. Yaklaşık maliyet hesabına giriyoruz. Sağ tuşla kalıp metrajı alı seçiyoruz. E, bu kez kalıp için e, bir poz gireceğiz. Ahşaptan yapılan seri kalıbı seçtik ve ileri diyoruz.
Projede kullanılan kolon, kiriş, döşeme gibi statik elemanların e, kalıp metrajı ideStatik programından alınmıştır. E, bunu aktar diyerek A M P programına aktarıyoruz. Görüldüğü gibi e, inşaat iş grubunun altında e, beton ve kalıp metrajı yaklaşık maliyet hesabı tablosuna yansıyacaktır.